Bizimle emniyete geliyorsun.
Sebep nedir?
Zorla alıkoymaktan hakkında şikayet var. Götürün.
Pardon memur bey, ne oluyor burada? Baba ne dedim ben size?
Dur kızım, çözeceğiz.
Konuşacak bir şey yok. Şikayetçiyiz, götürün. Kız kardeşim kaçırdı bu herif.
Tamam, siz de gelin, iyi olur.
Hayır bir dakika bir dakika şikayetçi falan değilim ben. Kaçırmadı beni kimse.
Hanımefendi karar verin. Kaçırdı mı, kaçırmadı mı? Yani bizi şu anda zor durumda bırakıyorsunuz.
Kaçırdıklarını iddia ettikleri kişi benim değil mi? Mahur Türel. Ben de size kaçırılmadığımı söylüyorum. Kendi rızamla gittim ben.
Yalan söylüyor memur bey.
Yalan söylüyorsa burada ne işi var?
Memur bey ben şikayetçi değilim.
Bir yanlış anlaşma olmuş. Biz aile arasında çözdük meseleyi. Problem yok.
Allah Allah. Tamam bırakın abi adamı. Binin arabalara. Akşam akşam başımıza iş alacağız. Yürüyün.
Ne yapıyorsun?